Her ne kadar adında C V T takısı geçse de e-C V T dediğimiz ve Toyota ile özdeşleşmiş olan şanzımanın arkadaşlar aslında C V T ile mekanik olarak bir alakası yok. Çünkü bu şanzımanda herhangi bir kasnak yok. Aslında bu şanzıman bir şanzıman da değil çünkü herhangi bir vites değiştirme söz konusu değil. Sistemde kasnak olmadığı gibi bir kavrama, kayış, selenoid ya da şanzıman beyni de yok. Yani parça sayısı çok az, yapısı son derece basit, dolayısıyla en sorunsuz şanzıman tipi olarak geçiyor. Peki nasıl çalışıyor? Şimdi e-C V T'de bir planet dişli seti var. Ve bu planet dişli seti esasında geleneksel bir şanzımanın görevini, işlevini görüyor. Sadece hibrit otomobillerde yer alıyor bu sistem. Çünkü sistemin çalışması için benzinli motor haricinde iki tane de elektrik motoruna ihtiyaç var. İçten yanmalı motor ve iki elektrikli motorun ürettiği gücü senkronize ederek birleştiriyor bu planet dişli seti. Bu güç daha sonra halka dişli üzerinden çıkış miline aktarılıyor. Bir elektronik kontrol ünitesi de hangi gücün, yani benzinli motor ya da elektrik motorunun gücünün ne kadar kullanılacağını hesaplıyor. Geri vites için de herhangi bir fiziksel dişliye ihtiyaç yok. Onun yerine elektrik motoru sadece ters yönde çalışıyor. Bu iki elektrik motorundan bahsettik. Bir tanesi jeneratör. Aynı zamanda marş motoru görevi görüyor. Tekerleklere direkt güç aktarmıyor. İkinci elektrik motoruna destek veriyor ve bataryayı şarj ediyor. Diğer asıl elektrik motoru ise tekerleklere direkt bağlı. Asıl hareketi o sağlıyor. Rejeneratif frenleme ile de bataryayı şarj ediyor. Toyota bu sistemi bin dokuz yüz doksan yedi, ilk olarak bin dokuz yüz doksan yedi model Prius'ta kullanmaya başladı. Yani neredeyse otuz senedir kullandıkları bir sistem. Şu ana kadar da milyonlarca araba sattılar bu sisteme sahip ve internette e C V T'ye dair bir şikayet bulmak neredeyse imkansız. Aynı şekilde Lexus'ların hibrit modelleri de gene e C V T kullanıyor. Yalnız hepsi değil. Bazı hibrit Lexus'lar var ki tork konvertörüne sahip. Toyota haricinde e C V T kullanan birkaç marka daha var. Tabii bu markaların e C V T kullanabilmesi için Toyota'dan patent lisansı satın almaları gerekiyor. Bunların başında Mazda geliyor. Güncel iki bin yirmi beş model C X ellide e C V T kullanmaya başladılar. Ardından Nissan iki bin yedi iki bin on bir arası Altima'da Toyota'nın lisansladığı e C V T kullandılar. Daha sonra zaten e-Power'a geçtiler. Biliyorsunuz onunla da ilgili videomuz vardı. Mitsubishi Outlander, Outlander plug-in hibrit modelinde gene planet dişli seti içeren bir e C V T kullanıyor. Ford gene Kuga ve Mondeo'nun hibrit modellerinde Toyota'nınkine çok benzer bir e C V T kullanıyor. H F otuz beş koduyla geçiyor o şanzımanda. Bunun için de gene Toyota'dan yüzden fazla patent lisansı satın aldılar. Honda geliyor ardından. Honda'nın esasında şanzımanı e C V T olarak geçmiyor. Tam olarak çünkü Toyota'nınki ile aynı değil. Honda hibrit sistemine e-H E V adını veriyor. Onlarda bir planet dişli seti yok. Onun yerine sabit oranlı bir dişli kutusu var. Ve Toyota'nınkinin aksine yüksek hızlarda benzinli motor mekanik olarak doğrudan tekerleklere güç gönderebiliyor. Bu güç aktarımı da baskı balatayla sağlanıyor. Tabi baskı balatayı işin içine soktuğun zaman bununla beraber selenoid valfleri gibi başka parçalar da devreye giriyor ve sistemin komplikeliği bir nebze artıyor. Tabii ki halen geleneksel bir şanzımana göre Honda'nın bu hibrit yapısı çok daha sorunsuz ama Toyota'nınki kadar basit ve uzun ömürlü değil yani teorik olarak. Evet, bizde de bütün hibrit Toyota'lar bu sistemi kullanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla sizin de bu şanzımana sahip bir arabanız varsa deneyimlerinizi lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.